Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte brawlstars oynuyoruz. Brawl Stars'ı ben bu karakteri açtım ve bir yengeç para aldım. Ve yengeç paraları paralarımı biliyorsunuz ben çok, bir de denizaltı avı güç hesaplaşması geldi. Bir oynayalım şunları ya, merak ettim. Sizleri hep sizleri seviyorum. Hadi o zaman başlıyoruz. Oğlum bu ne lan, girişi değişmiş. Neyse. Arkadaşlar ben kulüp kurdum bu arada, istiyorsanız gelin. İsmim ismimi şu anda görüyorsunuz da Ayaz Pro koydum ismimi. Canım öyle istedi. Bilmiyorum. Oğlum çok güzel lan. Çok değişik hissettim. Patlatın sandıkları. Ben hiçbir şey anlamadım neyse. Ha, bunları kıracağız. Geliyor geliyor geliyor. O patla lan, umurumda. Hayır hayır, öleceğim öleceğim, öldüm. Evet. Arkadaşlar bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Son olarak yorum yapmayı da unutmayın. Ben yeni bir tane video attım. Öldünüz oğlum. Ama ben bu karakteri yeni aldığım için daha kullanmasını bilmiyorum. Hayır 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 hayır. Patla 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 patla. Ya yanlış karakter patladı. Hayır. Hayır. Öldürsene. Salak karakter ya, Allah'ım yarabbim. Oğlum ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Dosta korku, düşmanı bizim takım güven veriyor. Evet. Ben geldim. Öldün öldün öldün. Öldün artık, öldün. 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 Ya abi ben öldüm ya. Bu ne ya? Ben hani saymıyorum. Tamam, yenilmiş olabiliriz. Kupam gitmedi en azından. Bu moddan hiçbir şey anlamadım. Anladığım var. Hesaplaşma bu da. Deniz avını oynayalım bakalım. Deniz deniz anası avı. Bu ne biçim bir şey anlamadım ya Allah'ım. Neyse oynayalım bakalım. Oynayalım. Ha, deniz alanlarını alacağız da. Anaları dedim. Anası. Konuşamıyorum. Neyse siz beni takmayın arkadaşlar. Ben bazen böyle konuşamıyorum. Kaptım lan sana. Deniz yakalıyorum yakalıyorum. Beyler bizim takım daha çok. Bizim takım daha çok hadi. Beyler. Beyler. Ben niye bağırıyorum? Hayır beyler, alın onu. Alın onu. Al onu. O yengeçlere. Ya yengeç diyorum ya. Benim kafa iyicene gitti beyler. Size diyorum yani arkadaşlar. Patla kafam. Patla kafam. Allah'ım yarabbim ya. Şu, şu çocuk ölebilir mi? Hayır, benim deniz analarım nerede?
Ah, ölüyorum. Ah! Oha oha oha, öleceğim. Kaç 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 kaç. Beyler bu işe beni bulaştırmayın, ben öleceğim. Hayır. Patla patla patla. Oraya eşek kadar bomba koydum. Ha! Oh. Rahatladım. Bak bir rahatlama geldi bana. Topla şunları. Hayır, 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 hayır. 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 Allah'ım lütfen bağırmayı keseyim. Abi toplayın, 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 toplayın. This do this. This is YouTube is. Neyse. Abartmaya gerek yok. Maç ne zaman bitecek? An Az kalsın küfür ediyordum ya. Ağzımı son son anda tuttum beyler. Unuttum bir anda. Hayır, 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 hayır. Ya bak. En çok yengeci ben topladım. En çok. Ama savaşan yıldız oyuncu oluyor. Olsun. Huhu. Bir tane de para geldi. Oha oha. Deniz avını sevdim. Ben full deniz avı oynayacağım diyorum da abartmaya gerek yok. Hesaplaşma mı oynayalım? Ne oynayalım? Hmm. Duello oynayalım mı? Kulübüme bakayım ben bir. Oynamak isteyenler oynasın. Bir şey, bir şey yazacağım. Yanlış yazdım, bir dakika. Merhaba yazdım. Gönder. Tamam, şuraya oynayalım bakalım. Bu ne? Bir şey değilmiş. Aynen. Neyse. Ben şey oynayayım o zaman ya. Hesaplaşma oynayayım. Çift mi oynasam? Beyler bence çift oynasak daha iyi olabilir. Bu sefer çift oynuyorum. Brawl Stars. Arkadaşlar Roblox kapandığından beri Brawl Stars oynayamıyoruz ama ee, V P N kullanabilirim. Ama V P N'in nasıl bir şekil olduğunu bir, bir şekli bir şekil sürekli yükleyemedim bir V P N'i. Yani hangi şekil olduğunu bilmedim ve yükleyemedim. Doors iki çıktığını biliyorum. Başka YouTuber'dan izledim.
Hayır, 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 hayır. Hayır. Ya abi. Bence en kötü takım arkadaşımı seçtim çünkü bu bana yardım etmiyor. Burada duruyor böyle maymun gibi. Vallahi bak ya. Brawl Stars'ın Nadal olsa böyle olmaz. Nadal peşimden koşardı benim. Ama Nadal yabancı biri gördüğünde hemen koşuyor peşine. Ama bunun gibi olma. Bunun gibi olmaz Nadal ya. Ya nereye gidiyorsun? Kafam ya. Kafam ya. Öl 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 öl. Oh canıma da mis gibi değsin. Öldür şunu. Sen var ya sen. Senin, senden intikamımı çok kötü alacağım. Ya abi. Sen yen. Hayır kaç oğlum. Kaç oğlum. Kaç oğlum. Kaç oğlum. Oğlum kaç. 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 Abin geliyor birazdan. Kaç. Oğlum kaçsana ya. Niye gidiyorsun? Salak mısın nesin ya? Bittim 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 bittim. Bittiniz oğlum bittiniz oğlum bittiniz oğlum. Ya. Ben bıktım ya arkadaşlar. Tek olsam daha iyi bak. Ben bir El Primo'yu alayım çünkü bu karakteri hiç çalışamadım. Param yükseldiğinde ben bu karakter... Dur bir dakika. Param yükseldiğinde ben bu karakteri güçlendireceğim. Daha çok yani şu anda daha güçlen çok güçlendiremediğim için e, Allah yanlış şeyi açtım. Çok güçlendiremediğim için şey oluyor işte. Çok güçlen Yok arkadaşlar beni dinlemeyin, siz zaten anladınız. Başladık Brawl Stars'a mega kadar. Hayır Poco öleceksin. Var ya ben videoya başlamadan önce bu Poco ben hesaplaşmadayken beni çok öldürdü. İntikamını alacağım. Poco'yu artık hiç sevmiyorum. Kendimde var ama işte sevmiyorum hiç. Yine de sevmiyorum. Bana ne? Öl oğlum öl. Sen öl. Allah Allah. Şşş. Ya nasıl çağırıyorum sanki kuş diyorum. E Loki'ye de öyle diyorum. Bilgecan dede geliyor. Bu toprağın karakteriydi. Bilgecan dede. Al sana. Allah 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 Allah. Şşş.
Bunu... Aa! Ben öleceğim beyler. Şunları topla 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 topla. Ben... Arkadaşlar beni dinlemeyin. Ben çünkü bazen susuyorum, öyle kalıyorum. Ne diyeceğimi unutuyorum ben. Bir yandan yıldız oyuncu ben. Ben oldum. Lan çık. Çıkamadım. Neyse. Aynı yere gene gel. Geldik geldik Anova'ya geldik. Anova'ya geldik. Anova'ya geldik. Anova'ya Anova'ya Anova'ya. Uçarak gitseydim keşke. Yanlış anlamayın. Yanlış anlamayın. Bu kadar. Ya ab. Ufa. Gelin oğlum buraya gelin. Siz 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 ne sanıyorsunuz oğlum beni? Ne sandınız oğlum beni? Kafam git kafam. Git kafam. Kafam yine patladı neyse. Şu karakter var ya çok fazla vuruyor ha. Karakterden o karakteri nefret ediyorum. O karakterden alacağım. Toprakta var. Aa bak şu yumruk karakterin. Umarım o yumruk karakter ölür. Allah. Onu öldüreceğim. Benim şeylerimi aldı. Gel buraya. Gelin, gelin buraya. Gelin buraya. Gelin buraya. Gelin buraya. Aa yeter ama ya. Brawl Stars'ı bir daha oynamam zaten ya. Küfür ettirecek bana. Topla şunları. Sen çok iyi bir... Hayır git. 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 Ya abi yapacağınız şey ya. Ya öldürün şunu ya. Gel buraya oğlum. Gel. Yeter be. Boğazım kesilecek ya. Yanlış anlamayın. Sesim kesilecek dedim. Ya şu karakter ölebilir mi? Lütfen öl. Ya bir eksik kupam gitti. Ben bir daha bu modu oynamam zaten. Üçlü hesaplaşma oynarım ya. Ya bağırttırdı videoda beni ya. Boğazım acıdı.
Evet. O gücü ben alacağım lan. Çekil. İlk önce ben buldum. Ben aldım zaten. İşte bu. Al. Aa, hayır hayır hayır. Ya. Üf. Ben biraz video çekmesem mi? Videoda çünkü aklımı kaybediyorum. Ve bir anda del delirmeye başlıyorum. Ben bir daha video çekmeyeyim galiba. Yok yok çekeceğim. Ben şimdi gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Oh, canıma da değsin, canıma da değsin. İşte bu. İşte bu. Ee, evet. Burada saklandım. Ya yeter. Gidin, gidin, gidin. Oha yirmi güç ne? Yuh. Ben kaçıyorum. <sighs> Ben bir daha video çekmek istemiyorum ya. Hiç video çekmek, çekesim gelmiyor. Çekmek istiyorum ama. Bir yandan da çekesim geliyor, bir yandan çekesim gelmiyor. Evet, savaş topunda. Ya bu karakterle savaş topuna nasıl gireceğim? Ama tuzak da kurabilirim. Aa, minik karakter var. Oğlum ya hareket etsene ya. Çok güçlü bu. Var ya net kazanacağız biz bunu. Ben bir tuzaklar kurayım şuraya bir sürü bir sürü. Hayır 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 hayır. Ya ben ben bu karakterin ben bu karakterin artık yeter bence.
Alo. Alo.
Evet arkadaşlar. Az önce tur, turda kazandım. Evet kazandım. Bu kadar. Bir şey bekliyorum değil mi? Ama beklemeyin. Evet. Neyse. Oha bu ne ortam lan? Aman aman nereye geldim bir anda? Dosta korku düşmana güven veriyoruz. Hiçbir şey. Abi kazanın ya. Bir Poco kaldı sadece, onu öldüreceksiniz. Var ya Poco'ya çok gıcığım. Ben niye Poco olmuyorum o zaman? El Primo olsam daha iyiydi ya.
Abi Poco'yu öldürün, Poco'yu öldürün. Lan Poco'yu nasıl öldüremiyorsunuz ya? Allah sizin yapacağınız şey ya. Öldürün şunu. Helal be. Benim en sevdiğim karakter. En sevdiğim karakter bu değil ama neyse. Cıbıstı çıktı, cıbıstı çıktı. At şuraya bombayı. Ya gidin, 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 gidin. Delirmek üzereyim artık. Oha canım çeyreğin, çeyreğin, çeyreğin. Neyse abartmaya gerek yok. Patla kafam be ayının yanında. Aman aman. Ayıyı da patlatacağım. E, yüz tane bomba koymama gerek yoktu ama neyse. Cıbıstı çıktı, cıbıstı çıktı, cıbıstı çıktı. Poco. Evet beni duyuyor arkadaşlar şu anda. Evet. Kesinlikle şu anda duyuyor beni. İsmi Poco da değil neyse. Hadi bir kişi kaldınız be. Ya, ya öldür şunu. Öldür şunu Poco. El Primo olsam çok güzeldi ya. Ya direkt gir işte savaşın ya. Burada on saat sizi mi bekleyeceğiz? Ya hadi. Arkadaşlar videoyu kapatsam mı? Neyse ya. Aha orada. Orada kızım. Orada kızım. Orada kızım. Orada kızım. O öldür. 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 Ben şu ayımın ismini bu arada Nadıl koydum. Şu lo- Öldürün hadi ya. Küçücük çeyrek gibi ortam kaldı ve kazandık. Uhu. Dur bir dakika, yıldız gelmiştir. Yok sprey. Ne geldi spreyden? Şu... Ben bir El Primo olmak istiyorum. Ben bu karakteri açmışım. Niye bu karakter olmuyorum ya? Oo, yeni efektler gelmiş. Aman aman. Aman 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 aman. Ama bu karakter olmak istemiyorum. He. Hiçbir şey. Ben bu karakterin kostümünü açmıştım.
Bu karakteri de yeni açmıştım. Bir de bu karakterle oynayalım. Ama evet. Bu kadar. Düello falan değil değil mi bu? Tek kişilik hesaplaşma güzel. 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 Oğlum güçlüymüş lan bu karakter. Ama olsun. Bu karakteri yine de sevmiyorum. Neden mi? İşte. Hiçbir şey. Neyse. Oğlum öldürürüm lan seni. Ben bu karakterde. Ben bu sefer bak bu maçı kazanacağıma inanıyorum. Sadece o yeni karakterimi güçlen daha güçlendiremediğim için kazanamıyorum. O karakterimi çok güçlendireceğim. Tüm paramı ona basacağım. Yani evet. Ne bekliyorsunuz? Ya gel şuraya. Gel şuraya, oradan savaşalım. Uzaktan vurdum diye havalanma. Ben sadece yakından vurabiliyorum, anladın mı? Abi böyle ölürsün. Adamla gel buraya. Gel buraya Nisa, gel buraya, gel buraya, seni yanıma çekerim. Hayır. Bu karakter çok vuruyor ya. Hadi görüşürüz. Ya, <laughs> işte bu. Kazandım, kazandım. Bu karakter güçlüymüş. Ben bu karakterle oynayayım biraz. Ben bu karakterle oynaya oynaya kasarım bu arada da yukarı çıktım. İşte bu. Ben bu karakterle kasarım. Vallahi billahi kasarım. Dur bir dakika. Kredi var diğerinde. Sonraki hedef kredi. Kredi istemiyorum o. Ben şeyi istiyorum. Neyi? Ya ben yıldızı istiyorum yani. Yıldız. Dur bir dakika. Ben bu karakteri açacağım. Bu arada. Ama kredi almam lazım. Kredi. Kredi. Neyse bir tane bir kere daha oynayalım. Brawl Stars'ı da bir saat önce yüklemiştim ve evet, bu kadar kasma oldu. İnanamıyorum. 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 E, bilmediğim şarkıları söylersem böyle konuşurum işte arkadaşlar.
Frank var. Frank çok güçlü ya. Belki yenerim. Belki yenerim. Belki. Frank gel bakayım sen oğlum buraya. Oha! Hayvan! Gel buraya. Kaç, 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 kaç. Bu beni öldürür abi. Ayı mıdır nedir ya? İnsan bir insaflı olur. Ne dedim ben? Gel oğlum, gel oğlum. Oğlum, o kişi nerede? Ya Frank gelmesin Frank. Aş. Bomba koymuş bana, tuzak yapmış birisi. Aha, balonlu karakter var. Karakteri denemiştim. Herkes yanıma çeker. Hayır, Frank çok güçlü. Hayır, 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 hayır Frank. Hayır Frank. Hayır Frank. En güçlü dokuz güç bende oldu diye gelme, vallahi sinirlenirim ha. Abi hadi ya. yüz aha. Ben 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 abi kaçayım. Frank, ben kaçabilir miyim abi? Selamun aleyküm. Hayır. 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 Ha! Oha hayvan. Hareket edemiyorum. Yanıma çekmeyeceğim onu. Hayır ya. Gel sen buraya. Gelsin buraya. Gelsin buraya. Kaçma oğlum. Kaçma gel. Hayır. Hayır. Ben niye hareket edemiyorum? Oha! Ben öldüm. Ben galiba öldüm şu anda. Frank. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel oğlum. Ha. İşte bu. İşte bu. İşte bu be. Ah. Oh, ödülüm de geldi sonunda ya. Kredi geldi. Ben bu karakteri açmayı o kadar çok bekliyorum ki. Hadi arkadaşlar, bu videomdan da görüşmek üzere. Hadi bay bay.